Hani bence güncelleme sorunu var Aleviliğin. En temel sorunu bu. Bakınız Alevilik güncelleyemediği için kendisini e, tek tanrıcı dinlerin inanç algısına teslim etmeye başladı. Ölme olmayan bir kültür ölümü kabul etti. Cennet öl, ölme olmadığına göre öldükten sonra gidilecek bir yeri planlamayan, tasarımlamayan, onu düşünmeyen, cennet de bu dünyadadır, cehennem de bu dünyada diyen bir kültür bugün öbür dünyayı kabul etti, cennete gitmenin hesabını yapmaya başladı.
Evet.
Ve felsefesi, varoluş felsefesi, yaratıcı Tanrı'yı inkar ederken bugün yaratıcı Tanrı ve yaratıcı Tanrı'nın tasallutunu kabul ediyor. Böyle bir duruma geldi. Bu aslında e, şu, ben daha çarpıcı olsun.
Yani Aleviliğin e, temelinde bu yaratıcı tanrı felsefesinin olmadığını söylüyor.
Yoktur. Olmadı. Bakınız bugün şunu söyleyeyim. Bir Sünni'nin kafasındaki Tanrı ile Alevi'nin kafasındaki Tanrı aynı. Aynı peygamber, aynı kitap. Bu olmaz arkadaş. Yani böyle bir şey yok. Alevi bilinci, Alevi inancı, Alevi felsefesi egemenle taraf olan, her zaman söylüyorum, egemenle taraf olan örgütlü kutsallığın, ki bunun adı dindir, bu örgütlü kutsallığa baş kaldırarak oluşturulmuş, onun inkar edilmesiyle oluşturulmuş bir bilinç inançtır. Bir tasavvuf bilgisidir. Bu tasavvuf bilgisini din olarak örgütlememiştir öncü pirlerimiz, büyüklerimiz. Bir felsefe, bir öğreti olarak örgütlemiştir. Bugün dört kapı kırk makam bilmeden kendine Alevi demek olanağı yok geçmişi ölçü aldığımızda. Ama bugün dört kapı kırk makam öğretilmiyor ki nereden bilsin insanlar. İkincisi, Ahmet de sözünü etti. Üç tane rıza. Bir rıza kapısı Alevilik. İşte biri kişinin kendisiyle rızası olacak. İki kişinin toplumla rızası olacak. Üçüncüsü de kişinin e, yolla rızası olacak. Şimdi kişinin kendisiyle rızasını nasıl sağlayacağız? Araçları var bunun. Kişinin toplumla işte eline diline beline sağ toplum rızası. Öbürü de musahiplik tutarak. Şimdi musahipliği kent koşullarında nasıl örgütleyeceğiz, nasıl kuracağız? Nasıl güncelleyeceğiz? Bunun tartışılması lazım. O nedenle sorunlarımız çok ciddi. Bu sorunları
Ama yani sizin şimdi